Anne canım sıkılıyor ya.
Baslen benim de canım sıkılıyor. Ne yapsak? Anneyi çağıralım.
Tamam. Anne!
İlknur, Ahsen ne oldu? Bana mı seslendiniz?
Bizim canımız çok sıkılıyor.
E ne yapalım?
Hamur oyunlarıyla oynayalım.
Aa. Neye?
Olur, hadi oyun hamurlarıyla oynayalım.
Hadi gidelim hadi. Güzel.
Evet, şimdi masamız kuruldu. Kızlar da burada. Hadi şimdi oynayın bakalım. Ne yapacaksınız İlknur oyun hamuruyla?
Bak bakın. Benim böyle bir kedi.
Bilmiyorum. Ben kurabiye yapacağım.
Bak. Bak ben de böyle bir kedi oynuyorum. Tatlısını da çekeyim böyle.
Senin kedin mi var?
Evet.
İlknur yap bakalım. İlknur sanki gerçekten kurabiye yapıyormuş gibi.
Ama ama sen anne olacaksın, ben de bebek olacağım.
Küçük Barbie'ler için yapıyorum kurabiyeyi.
Tamam. Şey de yapsana İlknur, biz yapıyorduk ya çaydanlık.
Bak şapkasını da taktım. Ay şapkasını da taktım.
Barbie. Aa sen Barbie yapsana. Aa sen kediye saç yapmış ya. Saç mı şapka mı?
Şapka.
Şapka mı?
Tabak bu olsun. Bu tabak olsun.
Tamam.
Anne beni pasta yapabilir misin?
İlknur pasta yap oyun hamurlarıyla yapabilir misin?
Yapabilirim.
Ben de yapmak istiyorum.
E gel sana da vereyim o zaman.
Tamam, şimdi bana da ver oyun hamuru. Şimdi ben bununla pasta yapacağım.
Ben de.
Evet Ahsen. Bak biz ne yaptık?
Yaptık ben.
Pasta yaptık sana. İyi ki doğdun Ahsen.
Ece bak.
İlknur ama daha Ahsen üflemedi bile ya. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Kötü abla. Evet arkadaşlar. Şimdi yap- İlknur pastayı bozduktan sonra Ahsen'e bebek yapmaya karar verdi değil mi İlknur?
Evet.
Hadi şimdi Ahsen'e bebek yap.
Bakın ben de sizlerle oynamak istedim.
Özür dilemek amaçlı.
Ama ben de sizlerle oynamak istedim arkadaşlar.
Evet, Ahsen de kedisiyle oynuyor.
Ben de çapşı yapıyorum şimdi.
Evet. Bakalım İlknur sonunda bebeğini bitirdi. İlknur'un bebeği nasıl olmuş? Ay İlknur bebeği çok güzel olmuş.
Ama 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 benim bebeğim.
Evet, ama Ahsen'e yaptı değil mi Ahsen?
Aa, Aslen nasıl vereceğim sana? Verirsem bozulur.
Bozsun mu Ahsen? Ee, şimdi ne yapalım?
Bozayım mı ablacığım? Hadi bozayım.
Tamam.
Tamam, Ahsen izin verdi. Bozdu.
<laughs> Ben baktım.
Ahsen bozdu. Şimdi ne yapacaksın İlknur?
Bakın şimdi benim çok rahatladığım bir şey yapacağım yaparken.
Bak bak gelsene bak bak.
Bakın böyle yapın, çok rahatlatıyor.
Ben, ben çaptı yapmak istedim.
Yap. Ahsen de şapka yapacakmış kedisine.
Evet. Hem de çok mantıklı.
Ne yapalım şimdi? Tencere yapalım.
Tamam, kendi yapalım.
Tamam yap.
Kendi yap. Ama ben kendi yapmak istemiyorum. Çapta yapmak istiyorum.
Tamam Ahsen de şapka yapsın. İlknur'a tencere yapsın. Olur mu?
Sen niye yapacaksın?
Ben mi? Bilmiyorum ki, gözlük yapsam mı?
Evet.
Tamam ben de gözlük yapayım. Evet arkadaşlar, bu benim gözlüğüm ama öyle pek bir güzel olmadı.
Aa, sen ne yaptın?
O İlknur'un tenceresi.
Ay sen dökme ablam, çok fazla dökme.
İlknur göster. Kapağını aç.
Tamam yeter yeter.
Koy yere koy. Yere koy.
Aa, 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 aa,
Ahsen onu eline böyle yay. Ahsen eline böyle yay bak. <laughs> Oyun hamurunu bizimkiler simliyor. <laughs> İlknur göster tencereni. Kapağını da kapat. Yere koy. Yere koy, ben göstereyim. Bak şöyle bana döndür. Bu tenceresi. Bu böyle kapağı açıyoruz.
Ay şimdi öyle arkadaşlar.
Bu da İlknur kaşını da yapmış. Kaşını da böyle içine koyuyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben bu çiftliyorum, tamam mı?
Tamam, Ahsen su içip geliyormuş. Bunun da İlknur nasıl şöyle. Ay çok güzel yapmışsın İlknur. Benim gözlüğüm hiç güzel olmadı. Onu göstermek istemiyorum. İlknur'unki çok güzel olmuş. Şimdi ne yapacaksın İlknur?
Eee, çaydanlık yapayım.
Tamam şimdi çaydanlık yap. Ahsen sen ne yapacaksın?
Hazırım.
Ahsen de vazo içinde çiçek yapsın. Ha Ahsen. Hadi yapalım bakalım Ahsen yapabilecek mi? Ahsen'e ben yardım edeceğim. Bence Ahsen tek başına yapamayacak. Değil mi Ahsen?
Yapamayacağım.
Evet ben sana yardım ederim. Evet arkadaşlar İlknur bitirdi çaydanlığını. İlknur göster bakayım. Dur dur ben de çekeyim. Sen bırak yere. Bu İlknur şöyle.
Aa, önce benimki.
Dur
Kaşığı da.
Aa, arkadaşlar bakın.
ablanınkini gösterip.
Arkadaşlar bakın.
Bakın Ahsen şimdi çok güzel bir şey keşfetti.
Aa, bak benimkine bakın.
Evet. Şimdi bak bu İlknur'un bardağı.
Tuttu da böyle.
Bu da şöyle çaydanlığı.
Ama ben de yapacağım.
Şöyle. İlknur gelmiyor.
Ama ben de yapacağım.
Heh, kuş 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 çay döküyoruz. Bu da kapağı. Şöyle göstereyim. Küçücük kapak yaptı İlknur. Simlemedi bu sefer. Niye simlemedin İlknur?
<laughs>
Böyle.
Ben çimdiyim.
Ahsen sen ne yapıyorsun? Ahsen göster.
Ben çimdiyim.
Bak Ahsen de arkadaşlar nasıl yapıyor biliyor musunuz? Şunu alıyor. Ahsen gel bastır.
Yok yok yok.
Ahsen.
Yok.
Hadi gel bastır.
Aslan bastı.
Ne yapacaksın?
Bakın arkadaşlar, Aslan göstermiyor, ben göstereyim.
Ben ben.
İlknur gösterecek.
Bakayım.
Bakın.
Ben çok yaptım.
Ahsen top yapmış.
Bakın arkadaşlar bakın.
E,
Olmadı, durun elim yaptım.
bastır, bastır, bastır.
Aa!
Bastır.
Marketçi,
<laughs>
Oh.
marketçi.
Böyle oldu. Ver bakalım şimdi.
Marketçi, marketçi, marketçi,
Ah, Ahsen kendi küçük market hazırlamış.
Şunu alabilir miyim?
marketçi. Olmaz. Sizin paranız var mı?
Paranız var mı?
Ya. Ya.
Olmadan bunu, bunu alamazsın.
Çaydanlık versen.
Olmaz, ben para istiyorum.
Buyurun alın para.
Alabilirsiniz.
Yeah. <laughs>
Anne, bu da senin olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Hadi arkadaşlar görüşürüz der misin İlknur?
Görüşürüz arkadaşlar.
Ahsen.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Al. Al. Bu da senin paranız.
Sizi seviyoruz. Bye bye.
Ahsen sen de söyle.
Abone olmayı, abone olmayı, unutmayın.
Ahsen.
Bye bye.